Yüksek dağlara, tepelere tırmanıyor ve zirvelere ulaşıyorlar. Biz balıklar da zirveleri çok seviyoruz ama bizler için tırmanmak biraz daha farklı. Suların içinde gizli kalmış dağlar ve tepeler var. İşte bu dağların yamaçları biz balıkların zirvesi oluyor. Suların derinliklerine doğru yüzdükçe basınç artıyor. Oksijen ve gün ışığı azalıyor. Yüzmek de bir o kadar güçleşiyor. Tuti son zamanlarda dağcılıkla ilgilenmeye başladı. Okulun dağcılık ve tırmanma kulübüne girdi. Efsane Deverest Tepesi'ni bulup yamacına ulaşmak en büyük hayali. Bu hayalini gerçekleştirebilmek için yüzgecinden geleni yapıyor. Ben de ona yardım etmeye çalışıyorum.
Biba!
Hmm. Ah, Tuti geldi. Şimdi gitmem lazım. Hop. Merhaba Tuti.
Merhaba Biba.
Diğerleri nerede? Gelmiyorlar mı?
Çupa Hamsi Meydanı'na gitti. Tırmanış için eksik malzemelerimizi alacak.
Hmm. Hmm. Peki ya Takahamsi ile Babu? Onlar nerede?
Babu ile Takahamsi ilk yardım için hazırlıklar yapıyorlar. Kestane Ormanı'nda buluşacağız.
Her şeyi düşünmüşsün Tuti. Sence bulabilecek miyiz Deverest Tepesi'ni?
Çok yaklaştık Biba. Bence bugün bulacağız Deverest Tepesi'ni.
Ve Hı? Ha? Hı? Aa. Hmm. <laughs> Kızgın istiridye incisini temizliyor. <laughs> Hı? Hı? Ay, ay, şaka yaptım kızgın istiridye, şaka. Ay, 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 ay.
Oy, telaş etme de. Deniz kopter balık vuran su geldi. Şimdi kurtaracağız seni.
Hasta hazır mı?
Oy, hazır da.
Tamam Takahamsi, yukarı çekiyorum şimdi.
Oy, başardık da.
Evet, artık Deverest Tepesi'ne gidebiliriz.
Oy, bekle bizi Deverest Tepesi, geliyoruz da.
Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor. Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor.
Bekle beni Deveres Tepesi, geliyorum görmeye seni. Bekle beni Deveres Tepesi yamacından göreceğim seni.
Ama buralarda bir yerde olmalı. Efsaneler burayı gösteriyor.
Hı? Burada bitkiden başka bir şey yok. Ha? Aa, aa. Buralarda hiç tepe varmış gibi durmuyor.
Hmm. Her yere bakalım Biba. Bu kadar geldik, vazgeçmeyelim.
Aa. Hı?
Hı? Ha, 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 ha. Biba!
Ha?
Aa!
Aa! Ne oldu tuti? Bir şey mi var? Ha?
<laughs> Deveres Tepesi'ni bulduk Biba, bulduk.
Aa, bulduk mu? Hani nerede?
Hemen burada, altımızda.
Aa, aa, aa.
<laughs> Yine donduk kaldık Biba. Hadi başlayalım tırmanmaya.
Aa, hayır hayır, hemen olmaz. Daha malzemelerimiz eksik. Hem ilk yardım ekibimiz olmadan gidemeyiz. Tüm önlemleri almalıyız.
<laughs> Haklısın Biba. Herkese bulunduğumuz yeri haber veriyorum şimdi. Babu, beni duyuyor musun?
Evet Tuti.
Deveres Tepesi'ni bulduk. Şu anda bulunduğumuz yeri görebiliyor musun?
Aa, görüyorum Tuti. Birazdan yanında oluruz.
<laughs> Görüşmek üzere Babu. <laughs> Çupa'ya ulaşamıyorum.
İstersen mesaj yollayabilirsin Tuti.
Haklısın Biba. Hemen yolluyorum.
Bence burası kamp yapmak için çok uygun bir yer. Çadırımızı kurabiliriz. Biz yamaca ulaşırken kurtarma ekibi bizi burada bekler.
<laughs> Çok güzel fikir Biba.
Aa! Mesaj gelmiş. Tuti ile Biba Deveres Tepesi'ni bulmuş. Bulmuşlar. <laughs> Bu harika. <laughs>
<laughs> İşte çadırımız hazır.
Birazdan herkes burada olur.
Ay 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 ay.
Olamaz.
Tepeyi bulduğumuza inanamıyorum.
Oy, ben de de.
Merhaba arkadaşlar. Her şey hazırsa yola çıkabiliriz.
İlk yardım çadırımız hazır değil babu.
Merak etme Tuti. Deniz kopterimde ilk yardım için ihtiyacımız olan her şey var.
Ne duruyoruz? Yola çıkalım o zaman.
Hadi Everest Tepesi'nin yamacına ulaşalım.
Çupa, tırmanış için eksik olan malzemelerimizi getirdin mi?
Getirdim tabii Tuti. İpi bağladım bile.
Hadi o zaman yola çıkıyoruz. <laughs> Sıkı tutunun arkadaşlar, dikkatli yüzün.
Oy. Biz burada sizi bekleyelim de bir şey olursa hemen çağırırsınız bizi.
Merak etme takahamsi, bunu başaracağız.
Deniz kopterim acil durumlar için burada hazır bekliyor olacak.
Hı? Sen de mi geliyorsun?
Oy.
İlk tırmanış çok kolay oldu. Hadi devam edelim.
Çok sağlam oldu. Hadi gidelim. Aşağı indikçe su soğuyor. K- Karanlık da artıyor. Daha inmesek mi? Burada mı kalsak?
Siz istiyorsanız burada kalın. Biz Tuti ile ilerleriz.
Hı? Tamam Biba. Biz burada kalsak daha iyi olur. Yüzgeçlerim dayanamıyor artık.
Dönüşte görüşürüz.
Dikkatli olun.
Başardım. Ben indim Biba. Sıra sende.
Tamam Tuti, geliyorum. İmdat!
Biba! Biba iyi misin? Biba, hemen ilk yardım ekibini çağırıyorum. Babu, beni duyuyor musun?
Ha? Seni duyuyorum Tuti.
Biba yaralandı. Yardıma ihtiyacımız var.
Hemen geliyoruz.
Merak etme Biba, yanından hiç ayrılmayacağım.
Olmaz Tuti, sen devam etmelisin. Everest'in yamacına ulaşmalısın. Lütfen pes etme. Lütfen.
Peki Biba, bunu bizim için, tüm Bosfori balıkları için yapacağım. Merak etme, birazdan denizkopter gelir.
Sen beni düşünme Tuti. Hadi git.
Çok az kaldı. Ay. Ulaştım, başardım. <laughs>
Efsane Deveres tepesini bulan ve tırmanış rekorunu kıran bu genç maceracı balıklara huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve bu ödülü hepimiz adına onlara veriyorum.
Aferin size çocuklar.
Tebrikler.
Sizi gidi maceracı yüzgeçler sizi. Harikasınız.